İyi günler arkadaşlar. Şimdi Power BI'da verileri nasıl gruplayacağınızı Power Query düzenleyicisi kullanarak göstereceğim. Şimdi burada bizim sağ tarafta sorgularımız var. Sorgularımıza şöyle sağ tıklayıp sorguyu düzenle diyerek sales sorgusu özelinde bir düzenleme işlemi yapalım. Zaten diğer sorguları buradan da görebilirsiniz. Yani anında geçiş yapabileceğiniz bir durum söz konusu hemen. Şimdi buradaki sales'ları ben şuna göre mesela atıyorum gruplamak istiyorum. Yani mesela benim product ID'me göre ne kadar quantity sold olduğunu ben ayrı bir şekilde gruplanmış bir biçimde görmek istiyorum diyebiliriz. Şimdi burada gelelim, nasıl yapalım? Öncelikle dönüştüre geliyorum. Dönüştürde de diyorum ki mesela bakın sütun ekle de yine bu şekilde bir ifade yok. Yani dönüştürde yapabiliyorsunuz. Eğer ekstra bir yine yeni bir işlem yapmak istiyorsanız farklı bir table'da da oluşturabilirsiniz. Tabii DAX formülleriyle. Buradan gruplandır diyorsunuz. Gruplandır dediğinizde temel ve işte gelişmiş şeklinde bir ifade çıkıyor. Ben burada neyi gruplandırmak istediğimi seçiyorum. İşte ben burada product ID'leri gruplandırmak istiyorum. Yani adım adım kaç product ID, kaç satılmış onu göreceğim. Yeni sütunun adı da işte total sales gibi bir ifade kullanayım burada da. Satırları say değil de toplam işlemi istiyorum. Transaction ID değil de quantity sold'lar toplansın. Her product ID kaç kere satılmış ben bunu görmek istiyorum dedim. Tamam dediğimde bakın gördüğünüz gibi bir nolu product ID bu kadar satılmış, öteki bu kadar satılmış gibi bir durum. Şuradan hatta azalan düzeyde sıralama yok, artan düzeyde sıralama yaparsam böyle sıralı bir biçimde görebilirim bütün şeylerimin kaçar kaçar satıldığını gördüğünüz gibi. Bu şekilde bir işlem yapabiliyorum. Onun dışında şöyle bir işlem yapabilirim yine. Mesela bunu kapattım. Şunu da kapattım yine. Ana yerime geldim yani. İki tane son iki işlemi iptal ettim. Ya yine bir gruplandırma işlemi yapabilirsiniz ama bu gruplandırma işleminde mesela gelişmiş diyebilirsiniz. Atıyorum Store ID aynı zamanda Store ID'nin yanına başka bir veri de istiyor olabilirsiniz. Örneğin Product ID olsun. Tabii doğru veri verecek mi şu an düşünüyorum ama burada yine mesela Total Sales diyelim. Yani bir tane daha şey istediğinizi belirtiyorsunuz burada. Sütun istediğinizi. İki sütun getirecek ve bir tane de toplam sütunu getirecek burada. Yine bir toplam getirtiyorum ve devamında diyorum ki şuradan yine quantity sold'lar toplanacak dedim ve gördüğünüz gibi Store ID, Product ID 1 olanlar burada, diğerleri burada. Mesela Yani bir nolu store'dan product ID 1 atıyorum bu kadar satılmış, diğeri bu kadar satılmış gibi görebilirsiniz. Şöyle bir düzende sıralama yaparsınız. Bir numaralı store ID'de product ID 10 3 kere satılmış. İşte bunu da 4 17 kere satılmış. 6 nolu 23 kere, 13 nolu 31 kere satılmış gibi bir düzende bir işlem yapabilirsiniz. Veriler bu şekilde gruplanır. Daha sonra da kapat ve uygula derseniz eğer işleminiz kaydedilir. Ben bunu kaydetmek istemiyorum zaten. Şöyle kapatalım bunları. Hiç gerek yok. Kapat diyelim ve çıkalım. Bu şekilde gruplama işlemlerini yapabilirsiniz. Teşekkür ederim.